İddialar ve gerçekler. Mesleğimizi ve birliğimizi asılsız iddialara karşı savunacağız. Sayın Mehmet Nuri Ersoy, kamu gücünün yanı sıra şirketlerinin reklam gücünü de kullanarak televizyonlarda, sosyal medyada, özel programlarda sektöre özgü sorunlara ilişkin konuşmaktan çok, göreve geldiği günden beri manipüle edilmiş rakamlarla başarı hikayesi yazmakta ve TÜRSAB'ı itibarsızlaştırma gayreti içindedir. TÜRSAB hakkında yalan yanlış bilgilerle kamuoyunu etkileyerek birliğimizin bölünmesine yönelik gerekçe oluşturulmasına karşı gerçekleri ortaya koyarak cevap vermek mesleğimizin ve birliğimizin savunmasıdır. Hakkımızda ileri sürdüğü iddialara aynı mecralarda cevap haklarımız engellendiği için bu şekilde cevap verme gereği doğmuştur. TÜRSAB'ın 51 yıllık tarihinde yapılmış denetimlerin tamamından fazlası bu dönemde yapılmıştır. TÜRSAB'la ilgili Mehmet Nuri Ersoy'u doğrulayan hiçbir müfettiş raporu yoktur. Kendisinin arzuladığı rapor henüz yazılamadığından aynı konularla ilgili ısrarla teftiş üzerine teftiş yaptırmaktadır. Buna rağmen TÜRSAB denetimsiz demekte ısrar etmektedir. Bilinmelidir ki göreve geldiğimiz günden beri hükümetimizle, tüm bakanlıklarımızla ve kamu kuruluşlarımızla uyumlu bir şekilde çalışmaktayız. TÜRSAB olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye Yüzyılı vizyonuna uygun bir şekilde Türk turizminin gelişimi için çalışmaya devam edeceğiz.
TÜRSAB farklı belgeler adı altında birçok kaynak toplamaya başlamış. Birçok belgeler türetmiş ve bu belgelerle ilgili üyelerinden bedeller alıyor. Her yıl düzenli bedeller alıyor. Milyar bazında gelen kaynaklar topluyor.
TÜRSAB, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından çıkarılmış mevzuatta yer almayan bir belge vermemektedir. Uzun yıllardır verilmekte olan kimlik belgesi ve turizm araç belgesi olarak adlandırılan belgeler yönetmelikte düzenlenmiştir. Bu verilen belgelerden birliğimiz yılda 10 milyon TL civarında gelir elde etmektedir. Bu hizmetlerden elde edilen gelirler Sayın Bakan'ın iddia ettiği gibi milyar seviyesinde değildir. Sayın Bakan binamızda sürekli misafir ettiğimiz müfettişleri vasıtasıyla doğru bilgiye ulaşabilir.
Alt şirketler kurmuş, iştirakler kurmuş. Sonra bu topladığı kaynakları bu alt şirketlere aktarmış. Ve gördük ki şu anda bu şirketlerin tamamı iflas etmiş durumda. Yani müflis duruma gelmiş durumda. Hepsinin finansal sorunları var.
TÜRSAB son 6 yılda herhangi bir şirket kurmamış, bilakis mevcut şirketleri gayri faal hale getirmiştir. Daha önceleri kurulmuş şirketlerin tasfiyesi, bu şirketlerle ilgili olayların ortaya çıkarılması ve gereğinin yapılması Firuz Bağlıkaya döneminde gerçekleşmiştir. Eski faaliyetler nedeniyle iflas etmiş iştiraklerin dahi borçları bu dönemde temizlenmektedir. Şu anda Sayın Bakan'ın danışmanlarından biri bir önceki dönemde TÜRSAB Başkan Yardımcılığı ve Genel Sekreterliği görevinde bulunmuş, bir diğeri ise TÜRSAB'da mali işlerden sorumlu yönetim kurulu üyesi olarak görev yapmıştır. Sayın Bakan bu iddialarının gerçeği yansıtmadığını en iyi bu iki danışmanından öğrenebilir.
Bir vakıf kurmuş. Elinde yetki olduğu için mesela üyenin kimin üye olacağını da kendisi karar veriyor. Son kaşeyi biz vuruyoruz ama onun elemesinden geçmeden biz vuramıyoruz. Üyelerine demiş ki eğer buraya üye olmak istiyorsan vakfa şu kadar bağışta bulunacaksın. Bunu mecbur tutmuş sözlü olarak. Bununla ilgili birçok şikayet var, açılmış davalar var, denetimler var, hepsi devam ediyor.
TÜRSAB 1994'te kurulmuş seyahat acentalarının vakfıdır. Her seyahat acentasının üye olma hakkı resmi senedinde yer almaktadır. Şikayet konusu aynı olmak üzere vakıfla ilgili Sayın Bakan'ın talimatıyla savcılıklara Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yaptığı şikayetler dışında başkaca şikayet ve şikayetçi yoktur. Aynı suçlamayla yapılan bu şikayetlerin üçü hakkında takipsizlik kararı verilmiştir. Vakfa yapılan bağışlarla ilgili bilirkişi raporlarıyla işlemlerde mevzuata aykırılık olmadığı tespit edilmiştir. Bakanlığın savcılıklara ısrarcı şikayetleriyle ilgili verilmiş bir hüküm bulunmamaktadır. Yüzlerce bağışçının zengin gönüllülüğüne laf söylemek haksızlıktır.
Bu yasa bu yenilik olarak ne getiriyor özetle? Yani bu harvur parvan savrulan kaynaklar sonuçta kimden alınıyor? Üyelerinden alınıyor. Biz diyoruz ki arkadaşım artık üyelerden aldığın aidat ücretlerini 1/4'e indirmek istiyoruz. Çok daha az kaynak topla.
Sayın Bakan son 4 yılda 1618 sayılı kanuna torba yasalarla 4 kez müdahale etmiştir. Ama yıllık aidatı birliğimizin ısrarlı talebine rağmen indirmemiştir. Şu anda getirilmek istenen düzenleme birliğimizin talebinin 5 katından fazladır.
Zaten amacı dışında kullanıyorsunuz. İştiraki olduğunuz şirketlere aktarıyorsunuz. Bu şirketlerin tamamı müflis hale gelmiş ve sizin göreviniz holding olmak değil. Sizin göreviniz birlik olmak, STK olmak, bununla ilgili gerekleri yerine getirmeniz.
TÜRSAB'ın bütçesi son 6 yılda öncelikli olarak güçlendirilen BTK'lara, denetimlere, ülke tanıtımına, üyelerimize hizmete ve bunun için gerekli insan kaynağına harcanmaktadır. Ayrıca geçmiş dönem borçları nedeniyle kaybedilen merkez binası ve BTK binalarının geri alımı için kullanılmıştır. Bütçe genel kurullarda onaylanıp yapılan işlemler yine genel kurullarda ibra edilmiştir. Son 6 yılda Sayın Bakan'ın görevlendirdiği 5 ayrı dönemdeki müfettişleri bu işlemleri incelemiş, raporlarını vermişlerdir. Sayın Bakan'ı doğrulayacak bir rapor mevcut değildir. Ayrıca Sayın Bakan bilmelidir ki TÜRSAB STK değil, bakanlığın denetimine tabi kamu kurumu niteliğindeki meslek örgütüdür.
Siz hangi birliğe girerseniz girin, biz size herhangi bir kısıtlama getirmiyoruz faaliyetlerinizle ilgili. Hangi birlikte olduğunuz önemli değil. Seyahat acentalarının faaliyet alanlarını içeren kanunda ne yazıyorsa hepsini yapmakta serbestsiniz. Orada kanunda size ne yetki veriyorsa yapın. Ama hangi birlikte temsil edilmek istiyorsanız ona siz karar verin.
Düzenlemenin yalnızca Türkiye Seyahat Acentaları Birliği'ni bölmeye yönelik olduğu, sektörümüze herhangi bir uzmanlık veya yetkinlik kazandırmayacağı Sayın Bakan'ın açıklamalarıyla açıkça vurgulanmaktadır. Seyahat acentasının faaliyet gösterdiği ihtisas alanının üye olunacak birliğin ihtisas koduyla bağlantısı olmayacağının, her seyahat acentasının her istediği birliğe üye olabileceğinin ilanı, Sayın Bakan'ın hazırladığı taslağın TÜRSAB'ı bölmekten başka bir amaca hizmet etmediğinin açıkça ifadesidir. Sayın Bakan'ın tek amacı daha önce aday olup seçilemediği seyahat acentalarının birliği olan TÜRSAB'ı bölerek yok etmektir.
Mesela sezon ortasında günde 2 kere 3 kere çevrilen turizm otobüsleri görüyoruz biz. Polis ve jandarma eşliğinde otobüs çevrilip belge denetimi yapılıyor mecburen. Bu çağda ben artık doğru bulmuyorum. Yani fiziki olarak araçların, otobüslerin yolda polis, jandarma eşliğinde çevrilip belge denetiminin yapılmasını hiç doğru bulmuyorum. Bunlarla ilgili çağdaş düzenlemelerin yapılması gerekiyor. Bu yasayla da bunları yapıyoruz.
Sahte ve kaçak seyahat acentalığı faaliyetiyle mücadele en önemli görevlerimizdendir. Sadece 2023 yılında ülke çapında yapılan denetimler sonucu 3000'e yakın tutanak savcılıklara intikal ettirilmiştir. Denetim görevi bakanlığımızın yetkilileriyle birlikte yapılmaktadır ve bu denetimlerden vazgeçmek kayıt dışı seyahat acentalığı faaliyetini teşvik etmektir.
TÜRSAB denetimlerinde araç plakası ve QR kodu sayesinde teknolojiden etkin biçimde yararlanmaktadır. Ancak Sayın Mehmet Nuri Ersoy belgelerin dijitalleşmesi konusundaki taleplerimizi kabul etmemiştir. Bir imzayla çözümlenecek hususu çözümlemeyen makamın bu konuda şikayeti iyi niyetli değildir.